Ne yapıyorsun oğlum sen?
Müdürüm?
Oğlum acemi olduğunu anlayacaklar ya. Ha. Aferin. Bravo. Geliyorlar. Mert. Herkes yerlerine.
Keloğlan o kalabalığın içinden geçip saraya girmeyi başardığında uzaktan padişahın kızını görmüş. Padişahın kızı o kadar güzelmiş ki görür görmez aşık olmuş. Padişahın kızı da Keloğlan'dan etkilenmiş. Bu durum padişahın dikkatinden kaçmamış.
Ah Keloğlan, vah keleşoğlan.
Bütün adaylar saraya geldikten sonra padişah yarışmayı anlatmadan önce kızının Keloğlan'dan hoşlandığını anlamış.
Kimmiş Keloğlan denen gafil, kızıma sevdalanan sefil. Tiz tutup getirin huzuruma.
Musa ne durumdasın?
Emri verdiğiniz an akın ışığı alırız müdürüm.
Alın.
Sağ çek! Sağ çek! Oda servisi. Yat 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 yat! Yat yere yat! Yat! Yatır yere yatır! İn aşağı in!
İkisini de yere yatır.
İyice arayın.
Bak gel. Kelciyim. Niyeyse sevdim seni. Eğer yedi başlı yılanı öldürüp huzuruma getirirsen kızımı veririm sana.
Ben şu kel başıma bir çare bulamadım paşam. Senin o yedi başlı yılanına ne yaparım?
Kızım, nesini sevdin sen bu kelin?
Gönlünü sevdim babacığım.
Sarayın tellahı ayağa kalkmış. Ülkenin dört bir yanından cesaretini ispatlamak için gelen damat adaylarına yarışmanın nasıl olacağını anlatmaya başlamış.
Açın kapıları. Hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi. Çabuk çabuk çabuk. Yavaş. Açın şunu açın. Ne var?
Şemsiye müdürüm.
Şemsiye mi? Bunda ne var?
Şemsiye müdürüm. Bu da şemsiye müdürüm.
Nasıl lan? Lan bu ne lan?
Bu kim ya? Akın Işık. Bu Akın Işık değil. Müdürüm, Akın Işık'ı yakaladık ama bu Akın Işık değil.
Nasıl olmaz Musa? Nasıl olmaz ya?
Ben de bilemedim vallahi.
Allah kahretsin!
Buradan çıkıp güneşin doğduğu yöne dönüle. İki dağ.
Sonra.
Seninki şemsiyeyi açtı.
Beş gün, dört gece.
Girince açılıyormuş demek.
Hem de ne açılmak. Oteli de bastı bu. Sözde Akın Işık'ı da tutukladı. Baba çıldırdı.
Keloğlan ve diğer adaylar yola koyulmuşlar. İki dağ geçtiklerinde yola çıkanların yarısı açlıktan yolda pes etmiş. Bizim Keloğlan ormanda bulduğu yemişlerden aç kalmaktan kurtulmuş. Geriye kalanlar beş tepe geçtiklerinde ise adayların çoğu susuzluktan pes etmiş.
Akın Işık'ı tutuklamışlar. Akın Işık.
Keloğlan ise bu yapraklardaki su damlalarını içerek susuzluktan kurtulmuş.
Geriye kalan birkaç kişiyle birlikte üç ova geçince mağaranın önüne gelmeyi başarmışlar. Mağaraya girip yedi baş yılanı gördüklerinde ise geriye kalanlar korkudan bayılmış.
Hediyemi beğendin mi?
Keloğlan yanındaki kılıcını çıkarmış.
Çok güzel. Bayıldım.
Ve yedi baş yılanı bir süre boğuştuktan sonra öldürmeye başarmış. Yılanın yedi başını da yanına alıp saraya girmiş.